9 Eylül Üniversitesi'nin
Sosyal, bilimsel
ve çehresini
birkaç yıl sonra
değiştireceği öngörülen
30'dan fazla
Fen Edebiyat Fakültesi
Öğrenci Meclisi! Sosyal ve bilim gönüllüsü olmayı aşılayan Böcek Festivali'ni
Örtü, düzenleyen
sevgili sevgili sevgili
Kazım Akele.
Erhan Taş'a.
Yok şeyde ya. Bırak. Çama.
Güncan Bakiye,
Atakan
Aytekin'i
Teşekkürü bir borç biliriz yeğen.
Umarız
9 Eylül'den sonraki hayatınızda
en az
mecliste olduğu kadar
başarılı ve mutlu olursunuz.
Abi hangi kanalda çıkıyor ya?
Sizleri
S.
Seviyoruz. Seviyoruz.
Seviyoruz.
Seviyoruz.
Seviyoruz.
Fen Edebiyat Fakültesi.
Erhan Taş'a. Ya olmadı.
Çaylar kimindi? Çay. Ne oldu abi ya? İki çayı da çıkartmıyorsun 3 saatte ya.
Bir dakika bunu bir dakika bunu kes. Bunu kes.
Ben de televizyonun sesini kapat.
Teşekkürü bir borç biliriz yeğen.
Erhan Taş'a.
Erhan Taş'a. Erhan Taş'a dedirtire dedirtire öldük ya.
Yerleşkedeki abi Erhan Taş'a dedi, sonra K ekleseydi durum kötüye gidiyordu Erhan.
Arkadaşım ne yapıyorsun? Video yani, face kültürünü bozuyorsun.
Ha, taşa kalınca bozuyor.
Abi hangi kanalda çıkıyor ya? Abi olmuyor.
Gıdıkla Özcan, gıdıkla.
Ya adam sana ya.
İyice öngörülen. Yeterli mi?
Hadi yapın.
Ben Ayşe'nin yanına gidiyorum.
Talçın Bey, ben onsuz yapamıyorum. Tülay! Tülay geldim! Tülay sen seviyorum, sensiz yapamıyorum Tülay! Erhan, Kazım, Fırat, Atakan, Güncem, oğlum alttan bir ders alın lan. <laughs> Kalın oğlum sınıfta, gitmeyin lan. <laughs> Ben niye onlarsız? <laughs> Bu arada acımız büyük, gözlük değiştirelim. <laughs> İdare edemeyiz. İdare edemeyiz siz. Geriye dönün, idare edemeyiz. <laughs>